Razı olsun. Dünyada Allah'ın yasası doğmak ölüm üzerine kurulmuş. Şu mezarlığa bakın, isimlerini bilmediğimiz şeyler bizden önce gelmiş gitmişler. Biz de aynı akıbete gideceğiz. Hiçbir kimse derse ki ben gitmeyeceğim, ben şu kadar bir cümleyle cevap vermek isterim. Aklını tatile çıkarmış bu adam. Hiç buranın kaçarı, göçeri yok. Onun için de şuraya göre hesap yapmak mecburiyetindeyiz. Kapı kapıya komşuyuz, akrabayız, hısımız. Birbirimize böyle dünyanın basit menfaatleri için üzmezsek buraya hazırlıklı gideriz. Eğer Allah'ın istemediği şekilde de hareket edersek buraya hazırlıksız olarak gideriz. Allah cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i son nefesinde huzuruna gelirken utandırmasın. Allah Ramazan'ın bereketinden hepinizi nasipdar etsin. Beni dinleme lütfunda bulunduğunuz için hepinize cenaze adına teşekkür ediyorum. Burada Osman hocamızın talebeleri vardır. Yani ilim okutmak biliyorsunuz en kıymetli bir şey. Ahmet Sarıkan Hoca bizim köyümüzün en büyük nimetiydi. Hala karşısına gittiğim zaman bana otur derse oturuyorum. Niye? Biz Ahmet Sarıkan Hoca bu memlekete gelmeseydi, bu memleketin özünde emeği var. İlim bize verdikleri için biz ona ölünceye kadar da borçluyuz. Allah tekrar tekrar hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum.